Kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, şimdi sizlere hitap etmek üzere Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Sayın Mahinur Özdemir Göktaş hanımefendinin kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
Değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, kıymetli Savunma Sanayi Başkanım, TUSAŞ'ın değerli Genel Müdürü, Serdar kardeşimizin değerli anne ve babası, sevdikleri, dostları, kıymetli Hataylılar, sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün Hatay'ın çocukları için çok kıymetli bir projenin Çocuk Evleri sitemizin açılışını gerçekleştirmek üzere bir aradayız. Şu an burada Hatay'da sadece yeni bir yaşam alanının kapılarını açmıyor, aynı zamanda çocuklarımıza güzel bir gelecek sunmanın heyecanını yaşıyoruz. Biraz sonra açılışını gerçekleştireceğimiz Çocuk Evleri sitemizle çocuklarımızın kendilerini güvende hissettikleri yeni bir yuva ve sıcak bir ev imkanı sunacağız. Bu yeni başlangıçla onların mutlu bir yaşam sürmeleri için önemli bir adım atıyoruz. Bu yeni mekanın kalplerine sevgiyle dokunacağımız her bir çocuğumuzun gönül dünyasına güzel anılar birikmesine vesile olacağına ben yürekten inanıyorum. Çocuk Evleri sitemizin Hatay için hayırlı olmasını diliyorum. Açılış törenimize hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli misafirler, çocuklarımızın hayat standartlarını iyileştirmek, eşit imkanlarla sağlıklı bir şekilde büyümeleri için uygun koşulları sağlamak her zaman temel önceliğimiz oldu. Bu kapsamda bakanlık olarak sosyal politikalarımızın çocuğun üstün yararı ilkesini temel alarak geliştirdik. Hayata geçirdiğimiz her bir projeyi, gerçekleştirdiğimiz her bir çalışmayı bu ilke doğrultusunda uyguladık. Şunu çok iyi biliyoruz ki çocuklarımızın sağlıklı ve mutlu bir şekilde yetişmeleri ülkemizin gelişiminin ve refahına teminatıdır. Bir çocuğa verilen destek ve güven onların kendilerine olan inancını da ayrıca güçlendirir. Sahip olduğu potansiyeli gerçekleştirdiğinde ise hem kendine daha iyi gelecek kurmasını sağlar hem de bir parçası olduğu toplumun geleceğine katkı sunar. Bu anlamda çocuklarımıza iyi bir eğitim vermek, sağlıklı bir çevrede büyümelerini sağlamak ve onların güvenliğini korumak hepimizin ortak görevidir. Bu anlamda bakanlık olarak herhangi bir sebeple ailesinden uzak düşmüş çocuklarımıza devletimizin tüm imkanlarını seferber ederek yeni modellerle hizmet sunuyoruz.
Aileyi temel alarak geliştirdiğimiz bu yeni hizmet modelleriyle çocuklarımızın sıcak bir yuva ortamında yaşamalarını sağlıyoruz. Bu anlamda çocuk bakım kuruluşlarımızda koğuş tipi modelden ev tipi modele geçerek büyük bir hizmet dönüşümü gerçekleştirdik. Bugün Türkiye'nin dört bir yanında 14.659 çocuğumuzun sevgi dolu bir aile ortamında büyümelerini sağlıyoruz. Hatay'da ise 2 çocuk evleri sitesiyle 62 çocuğumuza koruma ve bakım hizmeti sunuyoruz. Bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz çocuk evleri sitesiyle 80 çocuğumuzun da hem fiziksel hem de duygusal ihtiyaçlarını karşılayacak yeni bir yaşam alanı oluşturduk. Bir yandan çocuklarımıza güvenli, destekleyici, sevgi dolu bir ortam sunarken diğer yandan onların yeteneklerini geliştirecekleri çeşitli sosyal ve sportif alanlar sağlıyoruz. Hedefimiz gereken tüm kaynakları ve fırsatları sağlayarak çocuklarımızın kendi gelecekleri için daha umutlu bir başlangıç yapmalarını sağlamaktır. Sayın Cumhurbaşkanımızın da dile getirdiği gibi aydınlık yüzlerine bakarak heyecanlandığımız çocuklarımız yarınların güçlü Türkiye'sini tesis edecek en zengin cevherimizdir. Bu inançla çocuklarımızı geleceğe en güzel şekilde hazırlayacak çalışmalarımızı kararlılıkla sürdüreceğiz. Değerli misafirler, bakanlık olarak her bir çocuğun ailelerinin yanında güvenli ve refah içinde yaşayacakları bir hayat sunmaya gayret ediyoruz. Sosyal ve ekonomik destek programımızla çocuklarımızın gelişimini ailelerinin yanında takip ediyoruz. Bu kapsamda Eylül ayı için toplam 1 milyar 54 milyon lira sosyal ve ekonomik destek ödemesini vatandaşlarımızın hesaplarına yatırdık. Bu programla ailelerimize çocuklarımızın sosyal açıdan desteklenmesi ve eğitim giderlerinin karşılanmasına katkı sunuyoruz. Ayrıca ailelerin ve çocukların psikososyal destek hizmetiyle güçlenmesini sağlayarak çocuklarımız için sosyal, sportif, ekonomik, kültürel, akademik etkinlikler hayata geçiriyoruz. Sağladığımız bu imkanlarla çocuklarımızın hem bireysel gelişimlerine hem de sosyal becerilerini artırmalarına destek olmaya devam edeceğiz. Değerli misafirler, bakanlık olarak çocuklarımızı korumak ve onların geleceğine hazırlamak için kamu ve sivil toplum kuruluşlarıyla işbirlikleri geliştiriyoruz. Bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz bu çocuk evleri sitesi de bu işbirliğinin kıymetli bir sonucudur. Çocuklarımız için tasarlanmış ve hayata geçirilmiş bu yaşam alanının bizler için çok özel başka bir anlamı daha bulunuyor. Bu kuruluşun yapılmasının fikri TUSAŞ'da daha önce üst düzey yöneticilik görevinde bulunan rahmetli Serdar Demir'e aitti. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum.
Ben eminim ki Serdar kardeşimiz bu projeyi hayata geçirdiğinde böyle bir deprem olacağını asla öngörmemişti. Şu anda o kadar başka imkanlara, o kadar fazla dualar alacak ki ben şimdiden kendisine tekrardan Allah'tan rahmet diliyorum. Buradan çıkacak tüm çocuklarımızın dualarının Serdar kardeşimize olacağına inanıyorum. TUSAŞ ile Mutlu Hayatlar İyilik ve Yardımlaşma Derneği Serdar Demir kardeşimizin anısını yaşatmak üzere Çocuk Evleri sitesinin yapımı için çalışmalarını yürüttü. Geçtiğimiz yıl aynen 11 Ekim'de kıymetli valimiz ve milletvekillerimiz de burada Dünya Kız Çocukları Günü'nde temellerini atmıştık. Bir yıl olmadan tamamlandı. Ben bu anlamda bu projenin hayata geçmesini büyük emek sarf eden TUSAŞ'a, Savunma Sanayi Başkanlığımıza, Elini Uzat Derneği'ne, Serdar kardeşime tabii ki ve özellikle çocuklarımız adına her birinize teşekkürlerimi sunuyorum. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken çocuk evleri sitemizin tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Sizleri bir kez daha sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.
Taşlara işaret parmağıyla orta parmağını gösterdi.
Çocuk evleri sitemizin açılışını gerçekleştiriyoruz. Ya Rabbi, bu güzel tesisimizi hayırlara, iyiliklere, güzelliklere vesile eyle. Allah rızası için. El Fatiha.
Hataylı çocuklarımız için hayırlı olmasını diliyorum. Ya Allah, Bismillah.
Evet, Hatay Serdar Demir Çocuk Evleri sitesi.